Değerliler, bugün sizi fazla yormaya niyetim yok. Çok kısa bir akış olacak. Altın ışık yıllarının gücünü size daha güçlü biçimde yarattırmak üzere bu çalışmaları yapıyorum. Unutmayın ki sessiz zamanda sistem yoktur. Sessiz zamanda yaşam yoktur. Sessiz zamanda tohum yoktur. Ve sessiz zamanda insan, insan değildir. Bugün burada bunu size anlatmak istedim. Sessizlik dürümlerinizdeki kilimdir. Orada kelam yoktur. Ama o bir örtüdür size. Bir kilimdir. İlim değil, kilim. Sizden başka siz var mı? Yoktur. Doğanın Kur'an'ını okurken hepinizin net olarak her şeyi iyi seslendirmeniz gerekir. Bütün kötülükleri aşan bu birlik toplumların tohumlanması için de görev taşır. Kelamın ilmi budur. Herkesi korumak. Yahu biz koruma istemiyoruz ama koruyucuyuz. Öyle. Eğer korunsanız koruyuculuk yapamazsınız. Dört gök sözcüsünün tüm sistemleri kontrol ettiği kesin ama dört kökün de gök sözcülüğü yaptığı kesin. Neden dörtten söz ederim? Çünkü dört kokuyu yükseltebilecek olan yaşam sessizliğini ilmi koyu ifade eder. Hepimiz dörtler olarak çalışırız. İlmi koda dörtlü Mikail'in Kur'an'ındaki dörtlü değil, daha yüce bir dörtlüdür. Bir tanrı düşünün, ilmi ko olup ışık tohumlaması yapıyor. İşte o tanrı dört kayıt tahdidi ile kodlanmış ışıktır. Ben dört kayıt yaptımsa ki her bir kayıt kelamdır, bütün kayıtlarım tohum olarak bütün kütlemde mevcuttur. O kokuyu yayabilmek için bunu yapmalıyım ve ben bunu yaptığımda ışığım kelam olur. Kelam olur ve hakim olur. İşte bu şekilde ben sesleşirim. Ses ilimdir ama ses sistemde kil ve kumun sessizliğini dinliyorsa oradaki ilim Mikail'in ilmidir. Eğer o sistem ilmi ko olup tohumları kontrol altına alabilmişse artık orada Mikail'in tohumlarından öte olan, kalem olan ve kontrollü koku yayıcılar vardır. İlmin kokusunu yayarlar. Onlar Cenaze günleri an kaynaklarında o cenazelerin dirilişini sağlayanlardır. Herkes iyi bilsin ki cenazeler diriltilir. İşte yapılan çalışma bunun için yapılmaktadır. Devi, devi gördüğünüzde ürkersiniz. Büyük bir varlıktır dev. Ama o büyük varlık küçük bir ışığa dönüştüğünde onu zikretmezsiniz bile. İşte biz o küçük ışıklar herkesin yoğunluğunda kontrol kurabilecek dev, devi, devin ilmini diliyoruz. Bu ilim herkesin kontrolünü sağlayacak güçtedir ve altın ışık yıllarının kodlanışını sağlamaktadır. Aradığınız neyse yüreğinizdir. Eğer siz bizi arıyorsanız ilmin ilmi olan ve hakiki olan birlik sizin yüreğinizdir. Ama siz kelamı arıyorsanız o sizin kendi yüceliğinizdir. Ama siz ağır yükü hafifleten, yüreği dinleten o yüceyi hak etmeye çalışıyorsanız o sizin kini aşmış ışığınızdır. Bunu size özellikle anlatmak istedim. Herkes bir merciye yönelir ve oradan yardım ister. Ama her mercinin kendisinde olduğunu anlamaz. Bunu hepinizin daha iyi anlamanız gerekir. Örgüt haline gelmek niye peki diye sorarsanız ifade edeyim. Birleşmek için kelama gerek var. Kelam levh-i kayıtlarının ilmidir. Eğer kelam etmişseniz kelamda ilim olur. O ilim birlik kurdurur. O birlik bütünün kürsi kodudur. O kod, lütfen iyi anlayın, Yaradan'ın tahtıdır. Yarattığınız sizin yoğunluğunuzda yaşamınız olur. Ve siz sizi yaratırsınız. Yaradan sizi sizde yaratır, yarattığında yaratılır. Bunu anlayın.
Orada insanlar akış halindeler. Orada bir nehirdir tüm insanlık. Durmaksızın akar. Ama bu akış aklın tahtından doğup bilinçle tüm zamanlara akıştır. İşte biz o nehir olarak bu yoğun çalışmayla tüm sayfalarımızla, tüm kaynaklarımızla yaşama akmaktayız. Sığ bir dünyada böylesi bir akışı hasatçı bir dürümle dinletebilmek çok büyük bir gerçek kayıt yapıştır. Gerçek kayıt. Nihan kapılarında gerçek insanın gerçekliğidir. Ve bütün kötülükleri aşıştır. Biz burada bugün kalem olduk, kükredik ama gök sistemlerindeki gücü tüm zamanlara dürümleyip kükredik. Böylesi bir sayfalanış ne dünyada ne de dünya dışında hiç olmamıştı. Bunu neden yaptık bilir misiniz? Umman olanların koklanması için, toplanması için, tohumlanması için ve köklenmesi için. Şimdiye kadar bunu size hep anlatmış mıydım? Nefes almanız için yarına has ışık olmanız gerekir diye anlatmadım. Her şeyi anlattım da nefes almanız için yarına has ışık olmanız gerektiğini hiç anlatmadım size. Hamur yoğurdunuz dünyada hep. Bir tek ilim için hamur yoğurdunuz. O ilim kimsenin, hiç kimsenin bilmediği o ilim, nefesi olmayanların kontrolcü olabilmelerini sağlayacak bir ilimdir. Bunu ilk kez söylüyorum. Onlar mahir ışıklarla birleşerek kendi yoğunluklarında kontrol kuracaklar. Bu kontrol büyük kötülükleri önlemek üzere kendi yüreğimizde kodlanmış bir programdır. Artık herkesin kaynağın ışığını ele geçirme imkanı olmadığından kaynak tohum olanların tahdissiz biçimde diğer yaşam kayıtlarını kendi yücelikleriyle dinleyebilmesini sağlayarak hepsinin kontrol edici yüceliklerini devreye almak. Bu çok gerekliydi.
Değerliler, som altın bir yaşam ve som altı bir yol ve o yol bütünün yolu. Bu yola varan insan yaşama varır. Bu yola varan insan nesillerini kökleyip tüm zamanları kodlar. Aşk ve şavk hepsi sizin yüreğiniz ve bundan ötesi yine sizin yaşamınız. Bugün hepinizi güçlendirmek mutluluktu bize. İşimiz sorumluluğumuzdu ve burada olan herkes görevliydi. Bugün artık hepinizden tek bir şey bekliyoruz: ses. Ben bugün size ses vermeyeceğim demiştim ya. Bugün hep seslenen bendim ve yine de seslendim ama bir Tanrı ışığıyla birleşip seslendim. Onun nuru, onun yoğunluğu ve onun umuduydu biz bugün. O bir nakardı. Aton toplumları için gök sessizliklerini dinleyen kaynak olan nakar. Ben bir Rahmanım, ben bir hasatçıyım ama benim adıma o bugün görev taşıdı. Nakar'ı dinlerken hepimizin gücü fakih olarak kayıtlandı. Ben şimdi Nakar'a söz vereceğim ve Nakar size yeni bir zamandan söz edecek. Sonra hepiniz ona ses katacaksınız. Şimdilik ben sizden ve sizin yüreklerinizden çıktım ve Nakar'a ses verebilmesi için ışık verdim ve veriyoruz.